Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Ee, güzel bir video olacak inşallah. Ee, anlatmalı şekilde. Arkadaşlar e, yaklaşık on yıldır e, üretim yapıyorum. iki yıl ara vermiştim. Tanıyan arkadaşlarımız bilir. Özellikle Jumbo Tepeli ve Japanese üreticiyim. Arkadaşlar kızıştırıcı noktasında ne kullanıyorum? Hatta şöyle size ne kullandığım ürünleri göstereyim arkadaşlar. Hemen size ne kullandığımı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada Supramezet'in ishal için kullandığımız, ee, yine aynı zamanda ağız yaraları için kullandığımız bir ilaç. Bilen arkadaşlarımız vardır. Kursak mantarı için özellikle. İç parazit için kullandığımız, aynı zamanda iç parazit için kullandığımız, ee, bunu çok nadir kullandığım bir üründür. Ee, çok nadir kullanırım. Şu yine e, üst solunum enfeksiyonuna iyi gelen bir ürün. Ee, Berovit ölüyü canlandırır tabiri caizse. Ee, hayvanlara mutlaka vermeniz gereken. Katasolu bilen arkadaşlar vardır arkadaşlar. Tüy yolmalarına çok iyi gelir. Aynı zamanda probiyotiklerimiz ve e, tabi probiyotiğimiz bitti arkadaşlar. Bunun içerisinde özel bir e, ürünümüz var. Farklı bir ürünümüz var. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bunlar farklı bir üründür. Ee, ithal bir üründür bunlar tabii ki. Bunlar içerisindeki farklı bir ürünler. Bittiği için buna koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar e, aynı zamanda daha önce kullandığım vitaminlerden e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bit ilacı Sebasil'den şaşmam. Mutlaka olmazsa olmazım. E, pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar şu bit ilacını ama Sebasil tek geçerim. Visconse mantar için. Arkadaşlar şimdi size üretim noktasında e, Nekton E ve Nekton S'yi neden tercih ettiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Nekton E ve Nekton S biraz pahalı bir üründür. Ama e, kalitesi tartışılmaz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Nekton E ve Nekton S'yi yaklaşık ben e, altı yıl kadar oldu, yedi yıl kadar oldu tanışalı. Ve e, yedi yıl bitti, doğru, yedi yıl bitti. E, şimdi bunu düzenli şekilde verdiğiniz sürece, bir ayın içerisinde örnek veriyorum on beş gün e, Nekton verdiğiniz sürece eşe attığınız kuşlarda, eşe attığınız kuşlarda e, üretkenlik çoğalıyor. Üretkenlik çoğalıyor. E, yavruya e, bakma konusunda e, Çok farklılık gösterdi diyemem. Ama e, üretkenlik konusunda e, mümkün olduğunca kullandığım piyasadaki ürünlerden kat kat üstün. E, bizim sahte üretici olarak bunda ilk başta üretkenlik, doluluk oranı hayvanın. Bunu ben Nekton'da, Nekton ve Nekton S ayrılmaz bir ikilidir. Ee, aynı zamanda tüy yapısını güzelleştirir selenyum katkısıyla. Arkadaşlar e, içerisindeki amino asitlerle ekstradan, çok ekstradan bir amino asit almanıza gerek yok. Ekstradan e, yavru veriminde, yumurta veriminde e, ekstradan bir amino aside e, takviyesine gerek duy, yani duyulmayacak bir vitamin. İçerisinde çoğu vitamini kapsıyor. B vitaminine kadar kapsıyor. Ee, arkadaşlar en güzel faydası şudur. Yavru e, çıktı, yeme düştü. Yeme düştükten sonra o yavrunun e, sizin diğer verdiğiniz vitaminlere nazaran daha erken eşe geldiğini göreceksiniz. Ve üretkenliği e, normal şartlarda bir kuşu altı yedi ayda eşe getiremezken bu Nektona'yı, Nekton S'yi verdiğinizde yavru yeme düştüğünde Nekton vermeseniz bile üç ay sonra e, hatta abartmadan söylüyorum iki ay sonra yeme düştükten iki ay sonra eşe geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi neden Nekton? Arkadaşlar e, piyasada çok ürünler var. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir şey öneriyor. E, bu kuşları şimdi deneme tahtası olarak kimse görmesin. Yani ben şu ürünü kullanayım şuna iyi gelir. Bu ürünü kullanayım buna iyi gelir. Arkadaşlar deneyecekseniz bile örnek veriyorum kırk takım kuşunuz var. Sadece iki takımda deneyin. Örnek veriyorum size dediler ki e, herhangi bir A vitamini. Kardeşim iki takımında deneyin. Örnek veriyorum iki takımda Nekton deneyin. İki takımda e, örnek veriyorum e, Evit S'yi deneyin veya herhangi bir aklınıza ne geliyorsa vitamin olarak. Yani şimdi örnek verip de isim verip de hani reklamından çok hani benim Nekton'dan herhangi bir gelirim yok. Herhangi bir şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar var. Kendi ürününü satıyor. Reklamını yapıyor. O ürünü sattığından para kazanıyor. Ama kalitesi tartışılır mı? Tartışılır arkadaşlar. Yani e, şu camiada, e, kuş camiasında herkes bir şey iddia ediyor. Örnek veriyorum birisi mama iddia ediyor. Birisi vitamin iddia ediyor. Birisi e, probiyotik iddia ediyor. Arkadaşlar bilindik mamalar, probiyotikler, bilindik e, vitaminler var. Benim hayatta şaşmayacağım Nekton'dur, Nekton E'dir, Nekton S'dir. Kızıştırıcı olarak. Kesinlikle şaşmam. Supramezitin, ishal ilacım. yedi, e, yaklaşık dokuz yıldır şaşmam. Berovit B vitamini. Bir üretimde olmazsa olmazıdır arkadaşlar.
Katasol veya e, Butafon diye e, aynı eş değerlerinde birbirine yakın, özellikle tüy olmalarına birebir iyi gelen Katasol veya Butafon tavsiye ederim arkadaşlar. E, Butafon biraz daha uygundur ama e, birisini bulamazsanız birisini eş değer yapabilirsiniz. E, dediğim gibi daha önce kullandığım ürünlerden e, fungal, funguzal, e, bunlar birbirinin muadilidir, tamamlayıcısıdır. Yani şöyle söyleyeyim, birisi tozdur, birisi sıvı halindedir. Bunları e, kullanabilirsiniz. E, özellikle kursak mantar için. E, dediğim gibi Sebasil olmazsa olmazımdır bit ilacında. Düzenli kullanmada e, etki, e, etki oranını sorarsanız üç ay kullanmadığınızda e, bit görmezsiniz. Tabi bu kanarya için farklı bir oran. Karan, e, kanaryalar biraz daha erken bitlendiği için e, muhabbet kuşuna e, nazaran e, o yüzden kanaryalarda biraz daha farklı kullanılıyor. E, probiyotik arkadaşlar olmazsa olmazım. E, Viskon S üretimde olmazsa olmazdır. Arkadaşlar e, bu üretimde belki çok kişi çok şey söylüyor. İşte serum etki, e, bilmem B vitamini etkisinde serum var, bilmem şu var, bilmem bu var. Arkadaşlar mutlaka e, bir kişiden bir kişiden tüyo olarak yapın bu işi. Eğer ikinci bir kişi dinliyorsanız e, üretimhanenize çok büyük zayiatlar verebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum. E, ben şu grubu kullandım kursak mantarında veya dedim ki la hani birisi sağ akıl verdi. Bunu sen kuşlarına ayda bir ver. Bir hastalık oldu, bir şey oldu, sen o kuşuna verdin. Ana bu kesmedi. Birisi dedi ki sana, örnek veriyorum, şunu peşinden şunu kullan dedi. Veya örnek veriyorum işte dedi ki e, peşinden şunu kullan. Hani e, arkadaşlar hepsinin bir orantısı vardır. Birbirine zıt ilaçlar olabilir ve hay- hayvanları zehirleme yapabilirsiniz. Yani e, şunu demek istiyorum. Şimdi e, siz e, bazı bitkisel ilaçlar vardır. Birbirine zıttır. E, ayrı ayrı içildiğinde bir şey yapmaz ama birbirine karıştırıldığı zaman zehirleme yapar. Yani e, bu ilaçlar da bu şekilde. Birbirine zıt olan ilaçlar var. Birbirine e, uyum sağlamayan ilaçlar var. Yani bir probiyotiği kullanırsınız, pardon bir antibiyotiği kullanırsınız, ardından başka bir antibiyotik kullanırsınız ama birbirine uyumlu olmadığı için zehirleme yapabilirsiniz. Hayvanları telef edebilirsiniz. Veya dersiniz ki ya ben şu ilacı kullandım da ondan e, zehirledi. Hayır, aslında bir önceki ilacı kullandın, ondan fayda görmediğin için sonraki ilacı kullandın, birbirine zıttı. Yani uyumlu olmadığı için zehirleme yaptı. Bu böyledir arkadaşlar. Yani kimse kulaktan duyma üretime başlamasın. Bir e, profesyonelden yardım alsın. Gerekirse e, Yani mümkün olduğunca bu işle e, ömrünü vermiş, yıllanmış arkadaşlardan, e, yani bunlar da size yardım etmem demez. Mümkün olduğunca yardımcı olur. Zaten bir arkadaş sizi başınızdan savuyorsa, ya kardeşim ne kullanırsan kullan. Ya işte ben e, vitamin kullanmıyorum veya ben şunu kullanmıyorum e, gibisinden geçiştiren arkadaşlar var. E, ben şuna inanmıyorum. Bir üretimhanesinde vitamini olmayan, bir üretimhanesinde e, probiyotiği olmayan, bir üretimhanesinde B vitamini olmayan, bir üretimhanesinde bir ilacı olmayan e, bir arkadaş e, bilmiyorum. Ama bunu doğru yerden ve doğru zamanda doğru kişiden temin ederseniz, yani temin derken şu konusunda, yani onu satan kişiden değil, e, bu bilgiyi güzel sahip olan kişilerden bilgi alırsanız sizin sağlığınız açısından, kuşların sağlığı açısından e, mümkün olduğunca kaliteli kuş alırsınız ve kaliteli e, yavru alırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar e, dediğim gibi e, aynı zamanda Jumbo Tepeli ve Japanese üreticisiyim. Yıllardır bu işi yapıyorum. E, mümkün olduğunca kulaktan e, duyma değil, bu işini ömrünü vermiş üretici arkadaşlardan bilgi almanız doğrultusunda e, ve tek kişiden bilgi almanız doğrultusunda ha, şunu yapabilirsiniz, karşılaştırma yapabilirsiniz. üç dört kişiden bilgi alıp e, örnek veriyorum, ne ne kullanıyor, şunu şunu kullanıyor. Farklı ilaç söyledi, farklı vitamin söyledi. Ya ben hepsine e, aynı e, ilacı örnek veriyorum. Berovit'i bugün kullanayım da örnek veriyorum, e, başka bir marka B vitaminini e, yarın kullanayım diye yapmaktansa üç tane kuşunuzda Berovit kullanırsın, üç tane kuşunuzda başka bir şey kullanırsınız ama tamamını da kullanmayın. Bakın arkadaşlar yine söylüyorum. Bazı e, antibiyotiklerde e, birbirine zıt, birbirine uyum sağlamayan antibiyotikler var. Bunlar birbirine e, yani bugün başka bir antibiyotik kullandın, yarın başka bir antibiyotik kullandın. Zehirleme yapma olasılığı var. Bunu e, belki duymayan, bilmediğiniz, bilmeyen arkadaşlar var. Buradan tekrar izah ediyorum. Arkadaşlar e, mümkün olduğunca e, bilinmedik ürünleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani piyasada bunların e, artık bir yeri olmuş vitaminler, bir yeri olmuş e, ürünler var. Bunlar e, söylenildiği zaman belki insanlar diyebilir ki ya e, ben faydasını görmedim. Arkadaşlar bu ürünler zaten faydasını e, gözlememe sonracın, e, sonrasında görüyorsunuz. Yani bunu yani üç günde, beş günde, on günde faydasını e, göreceğiniz bazı şeyler değil. Yani şimdi bir vitaminin örnek veriyorum, e, aynı günde faydasını göremeyebilirsiniz. Bir antibiyotiğin bir günde faydasını göremeyebilirsiniz.
Ama belki bir ishal ilacının e, bir günde iki günde faydasını görebilirsiniz. Şimdi e, uzun vadede kullandığımız antibiyotikler var, kısa vadede kullandığımız antibiyotikler var. Şimdi bu yüzden e, kısa vadeli antibiyotiklerin yeri farklıdır. Uzun e, vadeli kullandığımız antibiyotiklerin yeri farklıdır. Şimdi bazı antibiyotikler üretkenliğini düşürür. Bakın arkadaşlar, yani e, bunu kulaktan duyma değil, bilen ve zamanında e, e,